Herkese hayırlı günler diliyorum. Bana sürekli mail geliyor, WhatsApp'tan da yazıyorlar. Düğün oyun havalarıyla alakalı, düğün giriş danslarıyla alakalı. Hocam diyor, yani ben diyor nişan videomu izledim diyor, gerçekten de diyor çok komik duruma düşmüşüm. Bu benim için gerçekten çok üzücü bir durum. Benim acilen dans dersi alıp dans öğrenmem gerekiyor. Düğün oyun havalarını öğrenmem gerekiyor diye bir mesaj geldi. Ve bu mesajlar sürekli bana geliyor. WhatsApp'tan olsun sürekli bilgi aldıkları için, dans okulunun telefon numarası olduğu için sürekli bilgi alıyorlar. Gerçekten de üzücü bir durum, biliyor musunuz? Yani şu oyun havalarını öğrenmemek gerçekten çok üzücü bir durum. Kendi düğününüz olsun, başka bir düğüne gittiğiniz zaman oynamayı bilmemek, ne bileyim oturduğunuz yerde işte sürekli böyle alkış yapmak, işte hadi bir sigara içmeye gidiyorum diye bahane üretmek, sizi piste çıkarttıkları zaman, bunlar çok üzücü şeyler. Oyun havalarında en önemli şey özgüven eksikliğidir. Bir şeyi bilmediğiniz zaman, bilmiyorsanız çıkıp da bilmediğiniz bir şey hakkında yorum yapamazsınız. Bilmediğiniz bir şey hakkında çıkıp da orada çok iyi biliyormuş gibi hareket edemezsiniz. Ya artık bu tarz komik durumlardan kurtulmanın zamanı geldi. Özel dans dersi alarak inanın bunları biz 2 derste 4 saatte 3 ayak halay olsun, kasap halayı olsun, damat halayı olsun, çalan hangi şarkı olursa olsun, oyun havaları, erik dalı, çiftetelli ne çalarsa çalsın, biz bunları 2 derste 4 saatte garantili bir şekilde öğretiyoruz. Yok hocam ben bu zamana kadar hiç oynamadım, 2 derste nasıl öğreneceğim? Ya şimdi şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Bunlar araba markası gibi düşünün. Ferrari var, BMW var, Murat 131 var. Biliyorsunuz biri yavaş gider, biri hızlı gider. Bir hoca hızlı öğretir, bir hoca yavaş öğretir. Bütün hocalar iyidir, güzel öğretirler. Kimi yavaş öğretir, herkesin sistemi farklıdır. Yani sonuçta hoca yıllarını vermiş, emek vermiş, bir şekilde bir şeyler öğretiyorlar. Yani çok güzel bir şey bu ama herkesin kalitesi, sınırı farklıdır. O yüzden biz de kalitemizi 25 yıldır bu işe adadığımız için, tüm dansların eğitimini verdiğimiz için, Akademi Sanat Merkezi olduğumuz için biz bunların uzmanlık alanlarını biliyoruz. Siz havada takla atın demiyoruz. İşte ne bileyim bir hip hop koreografilerinde böyle kickli hareketler falan gibi bir şey göstermiyoruz. Bunlar belli başlı basic temel figürleri olduğu için herkesin rahat bir şekilde öğrenebileceği bir dans türüdür. Yani diyor ki hocam ben videolara baktım diyor, bir şey öğrenemedim diyor. Videolardan zaten bir şey o kadar kolay öğrenemezsiniz. Sadece yüzeysel olarak yani spesifik olarak herkesin kapmış olduğu küçük küçük figürler kapabilirsiniz. Ne kadar estetik olabilirsiniz. Ne kadar işte mimik ifadeleri verebilirsiniz. Dönüşleriniz ne kadar güzel olur. Yan çatma figürünüz nasıl olur? Crosslar nasıl olur falan, bunları zaten videolardan fazla hızlı bir şekilde öğrenemezsiniz. Yani bunları özel dans derslerinizde ben size dokunduğum zaman, elinizi tuttuğum zaman, ayağınızın nasıl atılacağınızından tutun bakış ifadenize kadar anlattığımız zaman bunları özel dans derslerinde 2 derste 4 saatte garantili bir şekilde öğrenmiş olabilirsiniz. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Instagram hesabım Yılmaz Nişancı.
Oradan bakabilirsiniz ne işler yapmışız, ekleyebilirsiniz bizleri de. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Özel dans derslerini de unutmayın. Sizin de dans etmek hakkınız. Siz de bunları öğrenebilirsiniz. Öğrenemem diye kafanızda kesinlikle bir şüphe kalmasın. Biz bunları garantili bir şekilde 2 derste 4 saatte öğretiyoruz. Almanya'da olan vatandaşlarımıza biz özel dans derslerinde bazıları buraya geliyorlar, bazıları işte WhatsApp görüntülü ders alıyorlar. WhatsApp görüntülü derslerimiz biraz daha zor oluyor ama garantili bir şekilde 2 derste 4 saatte ben onların hepsini işte 3 ayak halay olsun, kasap halayı olsun, düğünlerde çalan bütün müziklerde çiftetelli, Ankara misket figürleri, erik dalı olsun çalsın, ne çalarsa çalsın oynayacağınız şekilde garantili bir şekilde 2 derste 4 saatte öğretmiş oluyorum. Diğer videolarımda baktıysanız zaten Almanya'dan, Hollanda'dan ve Fransa'dan birçok buraya gelen müşterilerimiz oluyor. Onları özel dans derslerinde 2 derste 4 saatte öğretiyoruz. Fakat Almanya'dan buraya gelemeyen öğrencilerimize de WhatsApp'tan özel dans dersleri şeklinde garantili bir şekilde 2 derste 4 saatte öğretmiş oluyoruz. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın, dostça kalın ve dansla kalın. Bu zamana kadar hiç oynamış olmanıza gerek yok. Biz bunları 2 derste 4 saatte öğretmiş oluyoruz. Düğün sezonu açıldı ve düğün sezonu sürekli devam eden bir sezon olduğu için biz de Türk danslarını dünyaya sevdirmek için burada oyun havaları derslerini sizlere 2 derste 4 saatte öğretiyoruz. Genel olarak müşterilerimizin geneli Türkiye'den geliyor fakat ama Hollanda'dan ve Almanya'dan, Fransa'dan birçok öğrencilerimiz de geliyor. Fakat çok önemli bir konuya değinmek istiyorum. Hocam ben bu zamana kadar hiç oynamadım, yurt dışında yaşıyorum. Ben bunu nasıl öğrenebilirim, yurt dışından buraya gelemiyorum diyorsanız eğer ki biz bunları özel dans derslerinde WhatsApp'ta, WhatsApp çalışmasıyla alakalı 2 derste 4 saatte garantili bir şekilde öğretmiş oluyorum. Bu nasıl oluyor? Özel dans derslerinde günleri ve saatleri siz seçiyorsunuz. 2 derste düğünlerde çalan bütün müziklerde çiftetelli olsun çalsın, Ankara'nın bağları çalsın, kesik çayır çalsın, Hüdayda çalsın, ne çalarsa çalsın, erik dalı çalsın, çıkıp hepsinde gayet güzel bir şekilde, vücudunuza yakışır bir şekilde öğretmiş oluyorum. Suratınızdaki yüz ifade oynarken biliyorsunuz çok kasılmamak gerekiyor. Ayak ritimlerinizle el ritimleriniz aynı anda olması gerekiyor. Biz bunları özel dans derslerinde garantili bir şekilde öğretiyoruz. Çiftetelli, Ankara misket oyun havaları, düğün oyun havalarında nasıl oynanır, nasıl kollar kalkar, işte gelinle damatsanız karşılıklı nasıl oynamanız gerekiyor. Şimdi bir damat normalde bir düğünde zaten hani evleniyorsa bu şekilde böyle böyle falan apaçi gibi oynamasına gerek yok. Ben biraz açık sözlüyüm. Bir damatın böyle cool, ağırbaşlı, güzel, karşılıklı gelinle oynaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü gelinle damat karşılıklı aynı senkronu bulması için iki tarafta böyle güzel, ağır bir şekilde oynarsa oturaklı bir şekilde olabilir.
Ama mesela ben genç bir insanım diyelim, düğüne gittim işte, hani yaşım küçük falan, o zaman böyle artistik artistik figürler yapabilirim. Ama şimdi evleniyorsanız gelin ve damat karşılıklı güzel, ağır başlı böyle güzel, farklı farklı bir tarz, cool bir tarz oynarsa misafirlerin gözüne daha hoş görünebilir. Ben bu zamana kadar hiç oynamadım hocam, İşte kendimi işte dümdüz hissediyorum. İşte ben affedersiniz kalas gibi bir insanım, ben oynamadım hiç bu zamana kadar. Gerçekten bunu 2 derste 4 saatte öğrenebilir miyim falan diye. Bu zamana kadar hiç oynamanıza gerek yok. Oynamadıysanız bile biz size bunları burada garantili bir şekilde 2 derste 4 saatte öğretmiş oluyoruz. İçiniz rahat olsun. Yok ben bu zamana kadar oynamadım, yok yapamam, yok 4 saatte nasıl öğreneceğim, siz bana bir ayda da öğretemezsiniz falan diyenleri diğer videolarda görebilirsiniz. Gayet Almanya'dan da buraya geliyorlar, Fransa'dan geliyorlar. İnanın yani şimdi saymayayım ülkeleri, gelen çok misafirlerimiz oluyor. Hızlı öğrettiğimiz için geliyorlar. Yani kendimi övmeyi sevmiyorum ama bu işin doktoru gibiyim ben. Yakışacak tarzı seçiyorum. Hani her şeyin bir profesörü vardır ya. Ben de bu işin yıllardan beri profesörü olduğum için size ne tarz yakışır, düğünde nasıl oynamanız gerektiğini özel dans derslerinde burada zaten öğretmiş oluyoruz. İçiniz rahat olsun. Bize yurt dışından da geliyorlar, otellerde kalıyorlar. Burada çok memnun da kalıyorlar. İnanın yani şuraya gelip de oynamayı öğrenmeden giden ben insanla hiç karşılaşmadım. Yapamam, edemem düşüncelerinden artık kurtuluyoruz ve buraya gelip 2 derste 4 saatte garantili bir şekilde bunu öğreniyorsunuz. Düğününüzde gayet güzel bir şekilde oynuyorsunuz. Sizin düğününüz bitiyor. İlerleyen zamanlarda Allah nasip ederse çoluğunuz çocuğunuz oluyor. Onların düğününde de oynuyor. Bir düğünde şöyle yapmışlığım var sadece. Alkış yaparım. Hiç kolumu bile kaldırmadım. Ben iş adamıyım. Hep bilgisayar başındaydım. Sürekli yoğun çalıştım falan. Ben bunu başarabilir miyim acaba diye düşünmeyin. Bunları biz sayıyla öğretiyoruz. Ayağınızı atın, kolunuzu kaldırın. Öbür ayağınızı kapatın, kolunuzu aynı anda yaylandırın. Suratınızdaki bakış ifadeleriniz dönerken sol tarafa doğru dönüyorsanız sol tarafa doğru aşağı doğru bakmanız gerekiyor. Biz bunları özel dans derslerinde anlatıyoruz. Boyunuz çok uzunsa kollarınızı orta tutturuyoruz. Eğer boyunuz kısaysa benim gibi, benim boyum kısa şu anda, 1.70 boyundayım. Kollarınızı biraz daha böyle şey tutturuyoruz. Boyunuz hani boyunuza göre bile nasıl yakışacak tarzı seçiyoruz. Kıyafet gibi üzerinize oyun havalarını giydiriyoruz. Yani yarışmaya katılacak derecede zaten 2 derste 4 saatte öğrenmenize mümkün değil. Ama en azından hani bir düğüne gittiğiniz zaman kendi düğününüz olmasa bile, yani bu ehliyet gibi, diğer videolarda da söylüyorum. Bir kere aldığınız zaman her zaman bunu kullanacaksınız. Başkasının düğününe gidersiniz, artık olduğunuz yerde böyle alkış yapmazsınız. Birisi kolunuzdan tutup piste çıkarttığı zaman ya ben bir sigara içeyim geliyorum falan diye bahaneler üretmezsiniz. En azından öğrendiğiniz zaman, bu dersi aldığınız zaman Sürekli her düğünde bunu kullanabileceksiniz. Her gittiğiniz yere gayet güzel bir şekilde oynarsınız. İşte içinizdeki o enerjiyi pistlere atarsınız. Yani oynamak sizin de hakkınız. Biz bunları özel dans derslerinde 2 derste 4 saatte garantili öğretiyoruz. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Buradan Mardin'e ve tüm dünyadaki ülkelere <laughs> selamlar, saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler diliyorum. Güle güle.